Konya oldukça bereketli bir hafta geçirdi. Konya merkezde on santimetre kalınlığa ulaşan kar örtüsü ilçelerde yer yer iki metreye kadar yükseldi. Kar yağışı ve hemen ardından etkili olan soğuk öğrencilerin işine yaradı. Ardı ardına tatil kararları alındı. Ocak ayının ortalarına gelirken soğuk hava ve kar yağışı ülkemizin bütün bölgelerinde etkisini gösteriyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü yeni bir duyuru yaptı. Önümüzdeki hafta yine bereketli geçecek. Meteorolojinin duyurusu bölge bölge değişiyor. Yurdun bir bölümü yoğun kar yağışına, bir kısmı da yağmura teslim olacak. Konya her ikisini de tadacak. Pazar günü etkili olması beklenen karla karışık yağmur aralıklarla çarşamba gününe kadar devam edecek. Çarşamba hafif kar yağışı bekleniyor. Birkaç gündür parlayan güneşle ısınan Konya, beyaz bereketle birlikte yeniden soğuk havayı soluyacak. Termometreler eksi dokuza kadar düşecek. İşte önümüzdeki beş gün boyunca Konya'da beklenen sıcaklık değerleri. Pazar karla karışık yağmurlu, gece iki, gündüz yedi. Pazartesi karla karışık yağmurlu, gece eksi üç, gündüz yedi. Salı karla karışık yağmurlu, gece bir, gündüz beş. Çarşamba hafif kar yağışlı, gece eksi altı, gündüz eksi bir. Perşembe sisli, gece eksi dokuz, gündüz eksi iki derece.